Basit elektrik devremizi kurduk. Yalnız şu araya bir iletken takarsak ampulümüz yanacak. İletkenimizi takalım. Gördüğünüz gibi ampulümüz yandı. Bu ampulümüze ne kadarlık gerilim düşüyor? 2 pilimiz var. 1,5 volt, 1,5 volt. Toplamda 3 voltluk gerilim bu ampulü yakıyor. Yani bir ampule 3 voltluk gerilim düşüyor. Şimdi ben bu ampulün peşine bir ampul daha bağlamak istiyorum. Bunun için şu iletkeni sökelim. Bunu da sökelim. Ve bunu şöyle uzatalım buraya doğru. Şuraya bir iletken takalım. Ve iki ampulün arasına bir iletken daha taktığımızda iki ampulü peş peşe bağlamış olduk. İşte ampullerin bu şekilde peş peşe bağlanmasına seri bağlama deniyor. Ve bu seri bağlamada gördüğünüz gibi ampulün parlaklığında bir azalma oldu. Çünkü 3 voltluk pilin gerilimi şimdi ampullere 1,5 volt 1,5 volt olacak şekilde paylaştırılıyor. Şimdi bu devreye bir ampul daha ekleyebiliriz. Şu iletkenimizi sökelim. Üçüncü bir ampul takalım buraya. Evet, üçüncü ampulümüzü de taktığımızda ampullerin parlaklığının daha da azaldığını görebiliyoruz. Çünkü 3 voltluk gerilim birer volt olacak şekilde ampullere paylaştırıldı. Ve parlaklık bundan dolayı daha da azalmış oldu. Bu seri bağlı devrelerin şöyle bir dezavantajı var. Ampullerden biri patladığında ya da gevşetildiğinde bütün ampuller sönüyor. Örneğin şuradaki ampulümüzü gevşetelim. Gördüğünüz gibi bütün ampuller söndü. Bunu tekrar sıkıştırıp herhangi bir tanesini gevşetelim. Mesela şunu gevşetelim. Gördüğünüz gibi bütün ampuller sönüyor. Seri bağlı devre bu şekilde. Basit elektrik devremizi kurduk ve ampulümüzü bu şekilde çevirelim. Ampulümüz yansın. Ne kadarlık bir gerilim düşüyor ampulümüze? 3 voltluk pilimiz var toplamda. 3 voltluk gerilimle şu anda ampulümüz yanıyor. Şimdi ben bu elektrik devresinde paralel bağlamadan bahsetmek istiyorum. Paralel bağlama ampullerin birer uçlarının ortak bağlanmasıdır. Örneğin bir ampulümüzü alalım. Şu orta kısma takalım.
Ve bunu da çevirelim. Ampulümüz gördüğünüz gibi yandı. Dikkat ettiyseniz iki ampulün parlaklığı da aynı. Bu böyle neden aynı oldu? Çünkü bu ampulümüze de şu an 3 voltluk enerji geliyor ve o yüzden aynı parlaklıkta yanıyorlar. Seri bağlı devrede bu şekilde değildi. İkinci ampulü taktığımızda enerjiler paylaşıldığı için ampulün parlaklığında bir azalma oluyordu. Şimdi üçüncü ampulümüzü de getirelim. Şu baş kısma takalım. Gördüğünüz gibi bu da aynı parlaklıkta yanıyor diğer iki ampulle. Herhangi bir azalma olmadı. Paralel bağlı devrenin şöyle bir avantajı var. Ampullerden biri patladığında ya da gevşediğinde diğer iki ampul veya diğer kaç ampul varsa onların hepsi aynı şekilde yanmaya devam ediyor. Mesela şu ampulü gevşetelim. Bakın diğer iki ampul ışık vermeye devam ediyor. Veya bunu takalım. Başlangıçtakini gevşetelim. Yine gördüğünüz gibi diğer iki ampul ışık vermeye devam ediyor. Paralel bağlı devrede ampuller aynı parlaklıkta ışık veriyorlar ve hepsine şu anda 3'er voltluk enerji düşüyor. Yalnız bu şöyle bir dezavantajı var. Pillerin çabuk bitmesine neden olur. Çünkü her bir ampul şu anda 3 voltla çalışıyor. Seri bağlı devrede 3 ampulü peş peşe bağladığımızda her bir ampule birer volt düşüyordu. Yani 3 voltluk pil birer volt şekilde paylaştırılıyordu. Ama burada her bir ampul 3 voltluk enerjiyle çalıştığı için piller paralel bağlı devrede çabucak bitecektir.